Halk arasında şöyle bir kanaat yaygın. Umreye giden kişiye hac farz olur. İyi de benim hacca gitmeye imkanım yok ama Umre'ye gidebiliyorum. Şimdi Umre'ye gidersem bana hac farz olacak. Onun için Umre'ye de gitmeyeyim gibi bir bu, bu sefer Umre'den de kaçınma söz konusu olabiliyor. Gerçekten Umre'ye giden kişiye hac farz olur mu?
Ne çekersek yarım bilgilerden çekiyoruz şey olarak. Şöyle, şöyle diyelim yani isterseniz. E, mesela bizde yaygın birisi diyor ki yani bir anne çocuğunu bile emzirmek zorunda değildir. Yani şey olarak emzirmeyebilir. Ondan sonra herkes bunu alıyor, işte dağları veriyor. Ben bunu Diyanet İşleri Başkanı'nın ağzından bile duydum. Bir anne e, polis gücüyle, mahkeme gücüyle, devlet gücüyle çocuğunu emzirmeye icbar edilemez. Bu ayrı bir konudur. Bir anne tıbbi bir sebep yokken çocuğunu emzirmiyorsa günahkardır. Çünkü emzirmek üzerine vaciptir. Şimdi bu ayrı bir konudur. Yani hakimle, askerle, polisle icbar edememek farklı bir yapıdır. Bir annenin çocuğunu emzirmemesi apayrı bir yapıdır. Yarı buçuk şeyle söylersen yarı buçuk gider, ta Diyanet İşleri Başkanı'nın ağzından bile bir anne çocuğunu emzirmeyebilir. Yani bu yarı buçuk bilgiler canımızı ciğerimizi yıllarca okudu zaten, hala da okumaya devam ediyor. Geri dönelim. Şimdi onun hakikat payı şu. Bir insan şayet hac mevsiminde Mekke'deyse, tekrar ediyorum, bir insan hac mevsiminde, hac mevsimi nedir? Ramazan biter, Şevval başlar. Ramazan bayramı diye bildiğimiz Fıtır bayramı Şevval'in birindedir. Ve hac mevsimi başlamıştır. Bu andan itibaren bir insan Mekke'deyse üzerine hac farz olur mu olmaz mı? Bir kere önceden hac yapmışsa ikinci bir defa hac farz olmaz. Ancak adamışsa vacip olabilir. Tamam, onu şey yapalım. Geldik. Pekala, hac mevsiminde bu insan haçta, Mekke'de, dolayısıyla hac yapmadan dönmesi doğru mudur? Bu tartışılmıştır eski alimlerimizce. Der, demişlerdir ki hac mevsimine girdi demek yaklaşık olarak Arafat'a çıkışa iki ay var demek. En başında bile olunsa. Yani yaklaşık iki ay dokuz gün.
İki ay on gün.
Yani iki ay sekiz gün, hatta dokuzuncu gün şeye çıkıyorsun. dokuzuncu Arafat'a çıkıyorsun.
Evet.
Onuncu günde gelip tavafını yapıyorsun. Kısaca haccını yapabilirsin. Bir Müslüman İslam diyarında umran bir beldede şöyle edip böyle edip on gün ya iki ay daha kalma imkanına sahip midir? Ekseri ilim ehli sahip olabileceği, gerekirse orada çalışabileceği, geçimini temin edebileceği, ta memleketine geri dönüp o günün şartlarını da düşünün, bir daha geri gelme imkanı yerine orada beklemenin çok daha kolay olabileceği kanaatine şey yaparak Hac mevsiminde haçta bulunan insanın üzerine önceden hac yapmamışsa haccın farz olduğu kanaatini taşımışlardır. Çünkü demin de demek istediğim haçla ilgili hüküm nedir? Men istata'a ileyhi sebile, yol bulan insan denmiştir.
Evet.
Para şartı yok. Yol nasıl bulursa bulsun, yol bulmuş, imkan bulmuşsa, haccını yapmışsa haccı haçtır. Yani şoför olarak gitmiş, hac yapmış, haccı haçtır. Şoför muavini olarak gitmiş, doktor olarak gitmiş, hemşire olarak gitmiş, herhangi bir vesileyle tırla mal taşımış, oradan bir imkan yakalamış, gitmiş ve benzeri, işte şirket çalışanı olarak gitmiş, e, imkan bulmuş demektir bu. Dolayısıyla imkan bulan bu insan da hac mevsiminde oradaysa imkan bulmuştur, haccını yapmalıdır, yapması üzerine farzdır kanaatinde. Yoksa bu Ramazan, Şevval ayının birinden öncekiler için geçerli değildir. Ramazan'da umre yapanlar için geçerli değildir. Recep'te umre yapanlar için geçerli değildir. Rebiul Evvel'de, Rebiul Thani'de, Muharrem'de, diğer aylarda umre yapanlar için geçerli bir hadise değildir. Bu hac mevsiminde orada olanlar için söylenmiş bir sözdür. Umre yapanın üzerine hac farz olur diye böyle bir kaide yoktur. Nokta.
Evet.
Anlatıldığını ümit ediyorum inşallah.